Plastik şişeleri yeniden kullanmanın yaratıcı yollarını mı arıyorsunuz? Bu videoda sıradan plastik şişeleri pratik ev çözümlerine dönüştüren 19 harika proje göstereceğim. Aletleri düzenlemekten kırık eşyaları onarmaya kadar bu basit püf noktaları size para tasarrufu sağlayacak ve atık miktarını azaltmanıza yardımcı olacak. Lafı uzatmadan hadi başlayalım. Plastik kabın üst kısmını kesin. Alt kısımda dikdörtgen şeklinde bir kesik açın. Kenarlarda iki delik açın ve plastik kapakları içine yapıştırın. Kabın genişliği boyunca bir burç yerleştirin. Kullanışlı bir tuvalet kağıdı organizatörü hazır. Önce kırık süpürge sapını bantla sabitleyin. Plastik şişenin orta kısmını kesip kırık bölgenin üzerine geçirin. Isı tabancasıyla ısıtarak plastiğin sapı sıkıca kavramasını sağlayın ve süpürge tekrar kullanıma hazır. Plastik şişenin alt kısmını kesin. Daire etrafında birkaç delik ve ortada bir delik açın. Orta deliğe bir kanca takın. Lavabo süzgeci için pratik bir süzgeç hazır. Şişenin alt kısmını kesin ve ardından şişeyi gösterdiğim gibi kesin. Oluşan yapıyı sandalyenin arkasına takın. İçine bir yumak ip yerleştirin ve kullanışlı bir ip tutacağı hazır. Plastik kapakta iki delik açın ve ardından kapağın üst kısmını kesin.
Kabloları deliklerden geçirin ve telleri bağlayın. İnşaat kelepçesi kullanarak kapağı sıkıştırın ve ısı tabancasıyla ısıtarak kabloları sıkıca kavramasını sağlayın. İşte güvenilir bir kablo yalıtımı hazır. Zımpara kağıdından bir şerit kesin ve plastik kapağın yan çevresine sıcak yapıştırıcıyla yapıştırın. İki kapağı yüzeyde yan yana sabitleyin. Bıçak ağzını kapakların arasında gezdirin ve basit bir bıçak bileyici hazır. Plastik şişeyi ortadan ikiye kesin. Üst kısmı uzun bir boruya takın. İçine bir ampul yerleştirin ve yüksekteki ampulleri değiştirmek için kullanışlı bir alet hazır. Artık merdivene ihtiyacınız olmayacak. Delme işleminden sonra evin her yerinde tozdan bıktınız mı? Bu rahatsızlıktan sizi sonsuza dek kurtaracak bu kullanışlı aleti yapmayı deneyin. Şişenin alt kısmını kesin. Bir balonu ortadan ikiye kesin ve geniş kısmını şişenin boynuna geçirip bantla sabitleyin. İçine bir ceviz koyun, balonu çekip bırakın. Ceviz şişenin içinde kırılacak ve kabuğu içeride kalacak. Plastik kabı videoda gösterildiği gibi kesin.
Sapı sıcak yapıştırıcıyla takın. Küçük döküntüler için kullanışlı bir kepçen kap elde ettiniz. Plastik kapağın üst kısmında iki boyuna kesik ve yanlarda iki enine kesik yapın. Kapağı kesikler boyunca ortadan ikiye katlayın. Üst kesiklerin arasına bıçağı yerleştirin ve plastik şişeleri eşit genişlikte şeritler halinde kesebilirsiniz. Evdeki malzemelerle bitkiler için damla sulama sistemi yapın. Büyük bir plastik şişeden yapı setleri veya diğer küçük çocuk oyuncakları için kullanışlı bir organizatör yapabilirsiniz. Duş başlığınız aniden bozulursa, geçici çözüm olarak normal bir plastik şişeden duş başlığı yapabilirsiniz. Boya kutusundaki damlamalardan bıktınız mı? Plastik şişenin üst kısmını kesip boya kutusuna takın.
Isı tabancasıyla ısıtarak plastiğin kutunun boynuna sıkıca oturmasını sağlayın. Artık boya boyundan düzgünce akacak ve kenarlarda damlalar bırakmayacak. Şişe dişlerinde iki delik açın. Dişli kısmı kesin. Dişli halkada bir kesik yapın. Deliklere cıvataları takın ve somunlarla sabitleyin. Pratik bir inşaat kelepçesi çalışmaya hazır. Şişenin üst kısmını kesin ve birkaç enine kesik yapın. Oluşan yaprakları geriye doğru bükün ve köşelerini düzeltin. Kapağın ortasında birkaç delik açın. Kullanışlı bir sünger tutacağı hazır. Kıyafetler, havlular, kitaplar veya aletler için kullanışlı organizatörler yapmak üzere plastik kabı videoda gösterildiği gibi kesin. Şişenin üst ve alt kısımlarını kesin, üstte tırtıklı kenarlar bırakın. Oluşan yapıyı su soğutucusuna çift taraflı bantla takın ve pratik bir bardak tutacağı hazır.